Sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte Türkiye'nin güzel bölgelerini ve sektörlerini hep birlikte tanımaya devam ediyoruz. Bugün namı değer Doğu'nun Paris'i denilen şehirdeyiz, Elazığ'dayız. Orman ürünlerine dair bütün cevapları Burak Bey'den alacağız. Hep birlikte Burak Bey'i tanıyalım. Burak Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle şehrimize, ilimize hoş geldiniz diyorum. Ee, sizleri sormalı, sizler nasılsınız?
Bizler de sizi ve güzel Elazığ'ı gördük, daha iyi olduk. Teşekkürler. Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, Burak Can Polat ben, bin dokuz yüz seksen sekiz Elazığ doğumluyum. Ee, yaklaşık olarak bir yıldır bu işin içerisindeyim. Daha önce farklı birçok sektörde deneyimimiz oldu. Ee, Elazığ bölgesinde e, böylesi bir sektöre ihtiyaç olduğu için e, bu sektöre geçiş yaptık. Yaklaşık olarak bir yıldır bu sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Peki burada Elazığ halkına ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Ee, Elazığ halkına şöyle, e, üretmiş olduğumuz talaşlarımız var bizim, kaba talaş diye adlandırırız. E, sarıçam tomruklarından üretip kümes hayvanlarına e, ve binek hayvanlarına, hipodromlara, at haralarına talaş üretimi gerçekleştiriyoruz. E, ürettiğimiz talaşları başta Elazığ bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi olmak üzere bütün Türkiye'ye ve yurt dışına ihracat yapıyoruz.
Peki bu talaşlar nasıl üretiliyor?
Bu talaşları iki hazneli bir talaş makinemizden tomrukları e, atmak suretiyle içerisine rendeleme usulüyle e, kaba talaş haline getiriyoruz. Daha sonrasında e, kurutma makinesinden geçirerek talaşın nemini alıp paketleme makinemizde paketleyip stoğumuza bırakıyoruz. İhtiyaç hasıl olduğu durumlarda üreticilerimize bir gün içerisinde çiftliklerine ulaştırıyoruz.
Peki talaşın binek hayvanların ve e, kümes hayvanlarına bir zararı var mıdır?
E, talaşın herhangi bir zararı yok. Özellikle kümes hayvanlarında, binek hayvanlarında herhangi bir zarar verici madde bulunmuyor içerisinde. Zaten tozlardan arındırılmış bir şekilde direkt kaba talaş, yaprak talaş halinde hayvanlara ulaşıyor. E, kümes hayvanlarına özellikle sarıçam ağacından olduğu için e, hayvanın ciğerlerini ve nefesini açma özelliği söz konusu.
Peki bu talaşın alternatif ürünleri var mı?
Alternatif olarak e, üreticilerimiz çeltik adla, e, adıyla adlandırdığımız ve saman e, ürünlerini kullanmaktalar. Talaşın bunlara artısı dediğim gibi hayvanların nefesini açması, daha rahat bir ortamda büyümelerini sağlıyor. E, ve saman ve çeltiğe göre dört kat daha fazla bir alan kaplamakta. Yani dolayısıyla e, bir metrekare alana beş e, kilogram çeltik veya saman kullanan kişi talaşta iki buçuk kilogram, iki kilogram sermek suretiyle e, daha karlı bir konuma geçmiş oluyor.
Peki talaş nemli kaldığında size bir zararı oluyor mu?
Nemli kalması durumunda e, hayvanlara tabii ki zarar verir. E, dolayısıyla biz kurutma fırınımızda bu talaşın nemini alıyoruz. Zaten veterinerlerin tavsiye etmiş olduğu e, yüzde yedi, yüzde sekiz oranında bir nem olması gerekiyor içerisinde. E, almış olduğumuz kurutma fırınımızla birlikte bu nem oranını yüzde sekiz, yüzde yedi, yüzde sekize düşürebiliyoruz.
Peki bu talaşın e, geçim süresi, bitiş süresine kadar hangi araçların içerisinden geçiyor?
Yani üretim aşamasında şöyle dediğim gibi e, tomruk makinesinden talaş halinde geliyor. Daha sonrasında kurutma fırınından kurutulup geçiyor. En son paketle, paketleme aşamasından, yani yaklaşık olarak bir kilogram talaşın üretim aşaması on beş dakika.
Peki e, sadece Elazığ halkı mı bu talaşlardan faydalanabiliyor?
Ee, Doğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere bütün Türkiye'ye ve yurt dışına sevkiyatlarımız söz konusu. Ee, ihracat belgelerimiz vesaire hepsi hazır durumda.
Peki talaşın kullanım ömründen birazcık bizlere bahsedebilir misiniz?
Ee, tabii ki e, üretmiş olduğumuz ve tüketiciye sunduğumuz talaşlarımızın kullanım ömrü yaklaşık olarak kırk beş gündür. kırk beş gün içerisinde zaten bir kümese giren civcivler tavuk haline gelip kesimhanelere gidebiliyorlar. Ee, kırk beş gün sonunda bizim vermiş olduğumuz talaşın kümeslerden kaldırılması, kümesin havalandırılması ve yeni dönem için gelecek civcivleri yeni talaşların serilmesi gerekmektedir.
Peki bu talaşın üretimini sizler gerçekleştiriyor musunuz?
Tabii ki talaş üretimini biz gerçekleştiriyoruz. Ee, üreticilerimize talep etmeleri durumunda nakliyesini de karşılamak suretiyle, yani nakliyesi de beraber sunabiliyoruz.
Peki Türkiye'deki evet izleyicilerimiz sizlere rahat ulaşabiliyordur eminim ki. Ama yurt dışındaki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabiliyor?
Yurt dışındaki izleyicilerimiz için şöyle söyleyebilirim. Firmamızın web sayfası olan e, atılgan orman ürünleri nokta com nokta tr veya talaş üretimi nokta com'dan bizlere e, yedi yirmi dört ulaşabilirler, siparişlerini verebilirler. İletişim bilgilerimiz orada mevcut. E, oradan bize telefonla ulaşabilirler veya iletişim formumuzdan ulaşabilirler.
Peki diğer firmalardan sizi ayıran özelliklerinizi merak ediyoruz.
Diğer firmalardan bizi ayıran en önemli özelliğimiz, e, kesinlikle ürünlerimizin katkı maddesi olmadan sadece çam ağacından üretilmesi ve Doğu Anadolu bölgesinde bir ilk olarak talaş kurutma fırınından talaşın neminin alınarak, e, tüketiciye sunulması.
Peki bu talaşa katkı maddesi konulduğu zaman bizlere ne gibi zararları oluyor?
E, çam tomruğunun içerisine, e, kavak ağacı, söğüt ağacı, e, vesaire farklı birçok ağaç kullanılabiliyor. E, dolayısıyla bu da çamın kalitesini, talaşın kalitesini düşürür. Hayvanın, e, nefesinin açılmasına engel olur. Büyüme sürecini geciktirir. E, hayvan ölümleri kümes içerisinde çok fazla olur. Bu da tüketicinin zararına olacak olan bir şeydir.
Peki Burak Bey, ileriye dönük hedeflerinizi öğrenebilir miyiz?
İleriye dönük hedeflerimiz şöyle. Şu anda benim yıllık iki bin dört yüz tonluk bir üretim kapasitem söz konusu. E, alacağımız yeni talaş makineleriyle beraber bu kapasiteyi artırıp beş bin tona kadar çıkmayı hedefliyoruz. E, daha fazla üretim, daha fazla kaliteli hizmet sunmak istiyoruz.
Peki başka illere, başka şehirlere de açılmak istiyor musunuz firma olarak?
E, tabii ki önümüzdeki beş yıllık, e, planlarımız içerisinde farklı illere, Doğu Anadolu bölgesi haricinde İç Anadolu bölgesinde ve Ege bölgesinde yeni işletmeler kurarak, e, şubeleşmek istiyoruz.
İzleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızı öğrenebilir miyiz?
E, tabii ki sosyal medyada bize, e, bütün sosyal medya sitelerinden talaş üretimi yazarak, e, tarafımıza ulaşım sağlayabilirler.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, son olarak şunu söyleyebilirim. E, her bütçeye, herkese hitap edebilecek, e, ürünlerimiz söz konusu. Tabii de dediğim gibi tamamen doğal ürünler.
E, İşletmemize herkesin gelmesini, ziyaret etmesini bekleriz. Alışveriş veya ticaret şart değil. Gelip misafirimiz olup fabrikamızı inceleyebilirler, gezebilirler. E, Star T V ailesine de programa bizi davet etmiş oldukları, vakit ayırmış oldukları için çok teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Bizler de sizin başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Siz de orman ürünlerine dair merak ettiğiniz bütün soruların cevaplarını kesinlikle Burak Bey'den rahatça alabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.